Merhabalar, Sedadan Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle yumuşacık, içi göz göz olmuş bir anne kek tarifi vermek istiyorum. Anne keki hepimizin özelidir. Hadi hep beraber yapım aşamalarına geçelim. Bakalım bu keki nasıl yaptım. Bunun için öncelikle derin bir kaba üç tane yumurtayı kırıyorum arkadaşlar. Üzerine bir su bardağı toz şekeri ilave edip iyice köpürene kadar çırpıyorum. Şimdi diyecek ki bazıları anne kekinde mikser mi vardı? Arkadaşlar o zamanlar yoktu, çırpıcı vardı ama şimdi mikser var. Bu kolaylığı tabii ki kullanmamız gerekiyor. Güzel bir şekilde köpürene kadar mikserimle çırptım. Anne keki demek benim için arkadaşlar yoğurtlu yapılan bir kek demektir. Asla süt yok içinde çünkü benim yaptığı, annemin yaptığı keklerde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir su bardağından iki parmak eksik kadar zeytinyağını koydum. Sıvı yağ da olabilir. Ve bir su bardağı yoğurdu ilave ediyorum üzerine. Söylediğim gibi anne keki benim için yoğurtlu bir kektir kesinlikle. Bu yumuşaklığını da ona borçludur. Süt birazcık daha sert yapıyor çünkü keki. Ama yoğurtlu kekler çok çok yumuşak, süngerimsi bir e, kıvamı ve lezzeti olurlar. Zeytinyağını ve yoğurdu da koydum. Güzel bir şekilde çırptım. Şimdi ise unumu eleyerek ekliyorum. Toplamda iki su bardağı un ilave ettim. Bu yoğurdunuzun sululuğuna göre değişebilir. Sizler onun göre ayarlarsınız ama iki su bardağı benim ölçülerime göre gitti arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu ve tabii ki benim için anne tariflerinde olmazsa olmazlardan birisi nedir? Karbonat tabii ki. Bir çay kaşığı kadar da şöyle karbonatı ilave ediyorum. Karbonat olmazsa olmaz değil ama hep söylediğim gibi anne lezzetlerinde, eski lezzetlerde karbonatın tadının ve kokusunun e, olduğu hep benim burnuma o, yani o koku gelir, o tat gelir. Bu yüzden karbonatı asla atlayamam. Unu, kabartma tozu ve kar, e, karbonatı da ilave ettikten sonra güzel bir şekilde çırpıyorum. Eğer karbonatın e, hafif o vermiş olduğu acılığı sevmiyor iseniz eklemeyebilirsiniz tabi. Ya da üzerine hafif bir limon sıkabilirsiniz. O kokuyu da götürmüş olur arkadaşlar.
Anne keki deyince davul fırından aklımıza geliyor değil mi? Kesinlikle bence de davul fırında en güzel şekilde pişen kek oluyor. Şöyle yirmi dört yirmi sekiz santimlik bir tepsim var. O tepsiye yağladım arkadaşlar. Kekimi de üzerine döküyorum. Bu şekilde biraz spatula ile yaydım. İnce olmasına bakmayın, yeterince kabaracak. Üzerine de ceviz serpiyorum. Dileyen susam da serpebilir. Söylediğim gibi davul fırında olsaydı keşke her tarafı eşit pişseydi ama yok elimizde. Şu an o yüzden normal ankastre fırına atıyorum. Fırınımı e, şimdiden ısıttım. Fırınım yüz altmış beş yüz yetmiş derecede ısıttım arkadaşlar. Alt üst fansız e, ayara getirdim. Ve de cevizimi serptim görmüş olduğunuz gibi. Şimdi fırına pişirmeye gönderiyorum. İlk yarım saat asla kapağını açmayın. Şöyle üzeri tamamen kızardıktan sonra kürdan testi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kürdanım temiz çıktı. Kekimi çıkardım. Kekim çıktı, soğuttum. Şimdi dilimliyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hafif üzeri kabuk bağlamış. Yumuşacık bir kek oluyor bu kek. Ee, söylediğim gibi benim hatıralarımdaki anne keki bu. Anneannem de rahmetli bu şekilde yapardı. Üzerine hatta şu kabuğu üst üste koyduğumuzda falan çıkardı. Yani nemli bir kektir çünkü kendisi. Bu neminden dolayı da çok e, rahat bir tepsi bir kere de bitebilir, öyle söyleyeyim sizlere. Bunu kakaolu e, karışık da yapardı annem. Çok çok e, severek yerdik. Şöyle görmenizi istiyorum. Ne kadar yumuşacık, ne kadar e, göz göz bir kek arkadaşlar. Sizlerin de yoruma bekliyorum, acaba sizin anne keki e, derken aklınıza neler geliyor? Bulgur bulgur olan bir kek mi yoksa bu şekilde nemli yumuşacık bir kek mi? Şöyle iç dokusunu göstermek istiyorum. Görün arkadaşlar. Ne güzel kabarmış, nasıl da güzel yumuşacık ipeksi bir kek. Sizler de beğendiyseniz yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.